Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Eş anlamlı kelimelerle etkinlik yapacağız. Yukarıda verilen kelimenin eş anlamlısını aşağıdan birlikte bulacağız. Evet, yıl kelimesi eş anlamı, aynı anlama gelen hangisidir? Yıl, küçük, kısa, sene. Hangisi?
Doğru.
Evet, sene değil mi? Yıl, sene. Evet, siyah kelimesinin eş anlamlısını buluyoruz. Kara, uzun ve sene hangisi? Siyah renk, kara değil mi?
Doğru.
Evet, eş anlamlısı siyah, karadır. Evet, doktor kelimesinin eş anlamlısı kara, hekim, zayıf hangisi? Doktor.
Doğru.
Evet, hekim eş anlamlısıdır. Evet, kırmızı kelimesinin eş anlamlısını buluyoruz. Kırmızı, al, beyaz, bayrak hangisi? Kırmızı, al değil mi?
Doğru.
Evet, baş kelimesi insanın başı, insanın küçük, kafa, zengin. Aynı anlamı hangisi geliyor? Baş, kafa değil mi?
Doğru.
Evet, kalp kelimesi kalp, hızlı, kısa, yürek hangisi?
Doğru.
Evet, yürek. Hediye kelimesi hediye aldım, armağan, paket, güzel. Hediye, evet, armağan değil mi?
Doğru.
Evet, isim, evet, kızın ismi, kızın, evet, küçük, ad, sene hangisi? Kızın ismi, kızın adı değil mi?
Doğru.
İsim, ad. Evet, yaşlı kelimesinin eş anlamlısını arıyoruz. Yaşlı, genç, nine, ihtiyar hangisi? Yaşlı, evet, bakın zıt olsaydı gençti. Eş anlamını, aynı anlam arıyoruz. Yaşlı, ihtiyar.
Doğru.
Evet. Fakir kelimesinin eş anlamı fakirle aynı anlamda olacak. Fakir, küçük, yoksul, zengin. Zengin zıt anlam, yoksul eş anlamı değil mi?
Doğru.
Evet, cevap soruya cevap verdi. Yanıt kısa sene hangisi soruya yanıt verdi?
Doğru.
Cevap yanıt. Sonbahar kelimesinin evet küçük, güz, sene hangisi? Sonbahar mevsimi olarak ne diye söylüyoruz? Güz değil mi eş anlamlısı?
Doğru.
Sonbahar, güz. Evet, ev kelimesinin eş anlamlısı konut, araba, soğuk. Ev, konut, araba, soğuk hangisi? Ev, konut.
Doğru.
Ev, konut. Evet, okul kelimesinin eş anlamlısı müdür, lise, mektep. Okul, evet, mektep değil mi? Okulla mektep aynı anlam.
Doğru.
Evet, öğrenci, talebe, kitap, öğretmen. Hangisi? Öğrenci ile talebe, kitap, öğretmen. Öğrenci, talebe. Evet, ikisi eş anlamlı. Doğa, evet baktığımızda tabiat, kaya, çiçek. Hangisi? Doğa, tabiat. Evet, doğa ile tabiat aynı anlama geliyor. Beyaz kelimesi kırmızı, al. Bakın ikisi eş anlamlı. Ak kelimesiyle de beyaz kelimesi değil mi? Beyaz, ak. Yani ikisi eş anlamlı, aynı anlamlı kelimelerdir. Evet, küs kelimesi, evet, birbirlerine küs, birbirlerine kolay, dargın, sıcak. Hangisi? Dargın değil mi? Küs, dargın, ikisi de eş anlamlı kelimelerdir. Evet, yemek kelimesi su, kutu, aş. Yemek yedim, aş yedim değil mi? Yemekle aş nedir? Sevgili öğrenciler, eş anlamlı kelimelerdir. Güzel. Rüya kelimesi, evet, gece rüyamda, gece düşümde değil mi? Kısa ve sene olmaz. Rüya ile düş aynı kelimelerdir. Evet, büyük kelimesi, evet, eş anlamlısı küçük, iri, sene. Büyük, evet, küçük zıttı olur değil mi? Biz eş anlamlısını arıyoruz. Evet, iri kelimesi değil mi? Büyük, iri kelimesi. Güçlü kelimesinin eş anlamlısı hangisi olur? Gazete, defter, kuvvetli. Güçlü, bak gazete alakası yok, defterle alakası yok. Güçlü, kuvvetli değil mi? Evet. Küçük, bakın büyüğün yanında küçük değil mi? Küçüğün eş anlamlısını arıyoruz. Ufak, kısa, sene. Bak, kısanınki uzun, kısa zıttı gibi düşünelim. Evet, sene, evet, yılla aynı değil mi? Kısa, küçük, evet. Ufakla dedi nedir? Küçük kelimesi birbirinin eş anlamlısıdır. Küçük, ufak. Irmak kelimesiyle evet bir ırmak görüyoruz. Kayak, nehir, dağ. Hangisi ırmakla nehir nedir? Eş anlamlı kelimelerdir. Evet, misafir geldi. Bakın konut T ile olsa ev olur değil mi? Konuk, misafir eş anlamlı. Evle hane eş anlamlı. Yılla sene eş anlamlıydı. Konuk kelimesi misafir ve konuk eş anlamlı kelimelerdir. Rüzgar kelimesi bakın rüzgar eser, yağmur eser, çok eser değil. Rüzgarla yel kelimesi nedir? Eş anlamlı kelimelerdir.
Evet. Arkadaş kelimesi. Evet, birbiriyle arkadaş, baba ve kalın olmaz değil mi? Evet, birbirleriyle dost değil mi?
Doğru.
Arkadaş, dost. Evet, oy kullanmak. Evet, oyla köy, olta, rey hangisi eş anlamlıdır? Oyla rey değil mi sevgili öğrencilerim?
Doğru.
Evet, oy, rey eş anlamlıdır. Deprem olmuş, bakın ev yıkılmış. Depremle kısa ve sene olmaz. Kısa, küçük, sene, yıldı. Depremle de zelzele kelimesi daha yine 6 Şubat'ta başımızdan geçti değil mi? Deprem ve zelzele aynı anlam, eş anlam.
Doğru.
Evet, ıslak, yağmurda ıslanmış. Dost, düşman gibi bunlar alakasız. Karla alakası yok. Yaş değil mi? Evet, çimenler ıslak, çimenler yaş diye söyleriz. Islak, yaş eş anlamlı kelimeler.
Doğru.
Evet, öğretmen kelimesi. Öğretmenle dost, öğretmenle muallim, öğretmenle yaş. Hangisi? Muallim değil mi? Öğretmen, muallim.
Doğru.
Evet, ikisi eş anlamlı. Evet sevgili öğrencilerim. Eş anlamlı kelimeler etkinliğini bitirdik. Engin öğretmenimizin çalışmasıydı. Teşekkür ederiz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.